Yakın bakarım sakın sakın, uzanır kirpiklerin meçhule akın akın.
Cevap.
Denizin dalgasını dereler savuşturur. Ayrı düştüm yarımdan, bizi kim kavuşturur?
Çok teşekkür ederim.
Dur, dur cevap.
Gidemedim bu yoldan sarile sarilene, yılan gibi olmuşsun hey uşak nereye giden?
<laughs> O Türkiye bak ama. Bu ne biçim maydanoz?
Aha bu sen de bir türküyle cevap ver. Sen de türküyle cevap ver.
O biçim maydanoz.
Oy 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 Emine.
Oy oy Emine, çekme beni <laughs> yeline.
<laughs>
Bakma güler söylerim, sevdim seni eline. <laughs>
Ya.
Derelerden.
Duman dağın üstüne o yollara mı kaldı? İki türkü söyledim ağzına açığa kaldı. <laughs>